Bozuluyor.
Babana söyle. Mehmet. Problemimiz var.
Unuttum kalbimi ben yine. Ah, sonuçta
Veda hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saksı boyama yapacağız. Bunu BİM'den aldık. BİM Kumtoys açıyoruz. Ben birazcık açayım. Şöyle şuradan açalım. Ve bu böyle bir şey. <laughs> Hissiyatı çok kötü. Ve bir tane boya.
Söyle. Mehmet. Sil.
Bozuluyor.
Silince mi? Babana söyle. Mehmet. Problemimiz var.
Şimdi ben çizemediğim için babam çizdi. Şimdi şöyle göstereyim. Ve şimdi boyaya geçiyoruz.
Unuttum kalbimi ben yine. Merak etme. Ah. Elim.
Ne durumdayız?
Şimdi biz saksımızı boyadık. Ve güzel oldu. Çok güzel oldu. Göstereyim mi? Gösteriyorum. 3, 3, 2 ve 1. Pamuk çizdik. Pamuk çizdik. Sonra bisiklet çizdik ve ateş çizdik. Sonrasında da böyle şeyler çizdik. Lekeledik yani. Evet arkadaşlar, bizim saksımız bitti. Ama saksıyı yaparken ne çizeceğinizi ilk kalemle çizin ki şey olsun yani, ne diyeyim, karışmasın. Güzel olur. Bir de böyle evde bulduğunuz eşyalarla yapabileceğiniz çizimler de var. Biz yuvarlakları parayla yaptık, bir şeyle yaptık. Bu yuvarlakları güzel oldu. Saksımız bitti ve görüşmek üzere. Videoyu like atıp abone olmayı da unutmayalım.